Arkadaşlar nerede benim? Ben nerede benim çakmak? Öbür çakmak. Öbürü nerede lan? Şişirmiş olmuyor. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz lan? Selamun aleyküm. Malatyalı güzel yarim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm dostlar. Arkadaşlar ben oruç tutamazdım, antrenmandan geldim. Normalde tutarım. Aşağıdan abone olun arkadaşlar. Burada yediyi bir geçe. Hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olun. Abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar sigara tiryakisi olan arkadaşına gönderin. Şöyle. Var mı? Daha var, tamam. Arkadaşlar sigara dostunuz değildir. Baby su. Ne yapıyorsun baby su? Eyvallah. Gözleri ne güzel la. Anime gözü gibi.
Hayır. Arkadaşlar antrenmandan çıktım. Saçlarım ıslaktı. O yüzden antrenmandan çıktığımdan dolayı oruç tutmadım. Aleykümselam arkadaşlar. Oha otuz kişiyiz lan. Arkadaşlar oruçlu olsa sigara içer miyim? Sağ ol. Kanka on ikinci sınıf mısın? Evet. Y K S öğrencisiyim. Hayır. Bilemediniz. Sulu antrenman. Arkadaşlar aşağıdan gidip abone olsanız da. Ben hafta içi full tutmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bir, bir, bir gün boy arayla tutacağım. Belki pazartesi oruçlu olurum. Aleykümselam Kürt kızı. Merhaba de. Ah. O ne demek ama? Abi merhaba de. Merhaba de. Şimdi eyvallah. Mal yazdı. Kanka. Biliyorum. Günah bu benim. Günah benim boynum arkadaşlar. Gel. Kedicik, benim de kedim var be. Gel. Malı bile yazamayacak kadar şeysin birader biz. Neyse. Bunu okuyabiliyor musun? Selam de. Evet. Emircan hoş geldin. Şimdi ben gideyim yemek yemeye. Aleykümselam. Abi sigara sağlığa zararlı, içmeyin. Abi sigara zararlı olabilir. Hayatta her şey zararlı var. Abi sigara zararlı. Sen sağlıklı bir insansın. Sen bazı sorumlusun. Ne yapacağım sen benim sağlığıma?
Hayat çok zor. Ya birader hayat komple zor bizim için ya. Antrenmanına çıktım. Şimdi en ucuz menü yiyeceğim. Tekli menü. Ekonomi Kings diye geçiyor, yüz seksen lira birader. Yani ay korktum lan. Yine Bali çekmeye mi gidiyor? Ne alaka? Arkadaşlar Bali ne alaka birader? Ben balicilere mi benziyorum? Arkadaşlar baliciye mi benziyorum ben ya? Hani ben balici falan değilim ha. Arkadaşlar balici yazan arkadaşlar söylüyorum, ben bali kullanmıyorum. Ben şey kullanıyorum, hiçbiri. Bunu kullanıyorum. Birader sen de. Evet abi ablam sana veriyor. Olur. Sen, seni yaşıyorum. Ben de. Ne oluyor ha? Dayının biri tecavüz ediyor. İkisi de aynı sevdiğim ikisi seni. Arkadaşlar. Kanka yorgunluktan gitti be. İsmail sen içiyorsun belli ki. Arkadaşlar ben bali mali çekmiyorum. Hiçbir şey çekmiyorum. Seni yaşıyorum kardeşim. Gel birlikte yaşa. Saat kanka yedi buçuk. Hücre. Sel. Hücresel. Aleykümselam. Arkadaşlar hiçbir şey yaşamıyorum. Bak yemek yemek gidiyorum. Ya oruç tutmuyorum diyorum. Gel gel sen gel gel. Gel gel kucağıma beklerim seni gel. Sen, senin öpülmeye ihtiyacın var. Valici diyor adam ya. üç dört saat max. Burada ders çalıştığım için. on sekiz. on sekiz yaşındayım arkadaşlar. Abi şarkı yok mu? Oha aynı yaştayız. Kendine ayarla. on sekiz diyorum, on sekiz. Kafanız mı güzel birader? Top mop yazıyorlar. Yok kanka. Abi sen gelirken beni unutmuş olabilirsin. Çok da etkimde.
Yaşımı soruyorlar arkadaşlar. Bodyci falan değilim. Kürt kızı. Kürt kızı. Kurt kurt kurt. Arkadaşlar yemek yemeye gidiyorum, adam bana ne yaşıyorsun yazıyor ya. İsmail'in kafası güzel arkadaşlar. Eroinci arkadaşlar. Eroin kullanıyor belli. Arkadaşlar kafam güzel falan değil. Antrenmandan çıktım. Siz kafayı mı yediniz? Antrenmandan çıktım. Saçım ıslak ıslak. Siz dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Allah Allah. Arkadaşlar antrenmandan çıktım. Saçlarım ıslak. Hala boş boş konuşuyoruz. Gözlerim acıyor. Gelmişiz boş boş konuşuyor burada. Ha. Al sana gelirim. Al. Abone ol. Arkadaşlar boş yapıyorsunuz iki saattir ya. Duş yap abi. Yaptım zaten, saçım ıslak. Ma arkadaşlar bunlar boş yapıyor ya. Çoğunu engelliyor. Ya bir gidin Allah aşkına, bir gidin ya. Engellenmekten bıktım birader, hadi titrin. Arkadaşlar siz galiba benimle alay ediyorsunuz. Ben bıktım alayınızdan. Dönen kalpten bedenim. Abi nasılsın? İyi kardeşim sen? Ya arkadaşlar başımı şişirmeyin artık ya. Sabahtan beri yemek yemiyorum. Midem, a, midem yapıştı. Hocam iki kule uçup uçuyor, kaçıyorsa kaç. Arkadaşlar beynimi yaktınız. Vallahi bak. Arkadaşlar aşağıdan gidip abone olsanıza boş yapacağınızı. Geçti iftar. Kanka ben oruç tutmadım diyorum ya. Allah'ım bunların niye beyni sulandı iyice? Ah, ay oldum ben. Oğlum kanka bir şey mi dedik oldu olmadı ya. Kanka ben yemek yemeye gidiyorum. Yemekten sonra da şey yapacağım. Yürüyüşe çıkacağım. Yürüyüş yapacağım. on beş bin yirmi bin adım atacağım. Tramvay geçiyor. Alın tramvay. Abi kornaya bas. Basma dur. Neyse. Oğlum kamera şey gibi oldu.
Şöyle yorumlar yazıyor. Like atan yüz yıl yaşar inşallah bilmem ne yazıyor. Bakayım. Mısra. Artık sallamıyorum çoğunu. Ben kalpten bedenim.
Ben karar veremiyorum. Hemen sen duyar.
Bismillah başladık arkadaşlar. Üye olmadan devam et tabii ki de. Restoranda tabii ki. Tabii ki en ucuz ben <coughs> boğuldum birader. Köfte burger menü. Ekonomi Kings alalım ya. Yok ya, köfte tavuk alalım kanka ya. Protein ihtiyacım var. Neredesin? Burger King. Burger King.
Harbiden devam et.
Bugün açım çok, o yüzden hamburger menü şöyle daha ucuz. Kanka burger'e geldim. Ee, patatesi büyütüyoruz. iki yüz otuz mu olur? Büyük.
Kolayı ne Kolayı da büyük al.
iki yüz on, iki yüz otuz.
Bu Polat'la oynuyorsa, aynı takımdalarsa bunlar niye ligde oynuyor?
Sarımsaklı mayonez, sarımsaklı mayonez. Mega aldım.
Ama onlar yeni mahallede oynuyor.
Ee, bir seçim yapınız. Ne olsun? Tabii ki de ayran olsun. Ayransız olmaz. Büyük ayran. iki yüz otuz lira ödememiz var arkadaşlar.
Evet, büyük aldılar.
Şimdi sipariş tamamlıyoruz. Sipariş tamamladık.
Çok kolu İnşallah güzel.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah dedik arkadaşlar. Geldi. Gönder gönder.
Ben de hemen
iki yüz küsur harcadım, en ucuz menü.
böyle bir şey al.
Her gün böyle bir şey yersem batarız bile. Vallahi. Hadi bismillah dedik.
Ay midem nasıl?
K sıfır bir. K sıfır kırk bir. K sıfır kırk bir. Bakayım çıktı mı? K sıfır kırk bir gelmiş. Benim numaram da K sıfır kırk bir. Şurada kimse oturmuyorsa ben çantaya koyarım.
Sen içecek ne aldın?
Ben kalpten bedenim, nefesim ruhum, aşk şarabı. Arkadaşlar yemekte bir şeyler izliyorum. O yüzden bir şeyler izleyeceğim. Açım çünkü. Aç, açken ben değilim. O yüzden. Yasir daha kim bilir.
Baştaki sen bıraktın mı?
Mayonezler daha güzel.
Teşekkürler.
Aleykümselam, abone olun. Abi ne yiyeceğim yoktum, onun için soruyorum. Hamburger menü yiyeceğim ya arkadaşlar. Elhamdülillah. Efendim abi, hamburger. Oo, ayran da buz gibi aa. Benim menü bir gelsin de ben bir menü yiyeyim ya. Açım. Ne abi ne? Patates baharatlar artı beş. Yarın alırım. Bugün bitirmeyeceğim. kırk on dokuza. Patatesimi ver. Patatesimi verin lan. Abi namaz kılıyor musun? Namaz kılıyor musun diyecektim. Namaz olmuş. Evet arkadaşlar, elhamdülillah Müslümanız, kılıyoruz. Mük o zaman iyi. üç yüz elli beş oy almış. Ayranla da güzel gider, evet. Ayranımız şöyle. Hadi ya, hadi ya. Midem ağzına yapıştı daha gel.
İki klasik gurme. Sadece bir klasik gurme. İki. Bir de ekstra şimdi bir broş daha geldi. Başka bir şey var mı? Ha tamam o zaman. O zaman şu an sadece iki klasik gurme alacağız. Şu broşu gönderir misin?
Bunun bir de mega patatesi var abla. Mega patates. Arkadaşlar iftarda, e, iftar değil de büyük bir patates. Şimdi doyuracak karnımı. Şöyle sarımsaklı mayonezlerimizden. Küçük bir mukbang de çekeceğiz. Mis. Hadi abla hızlı gönder de beni. Ka Bak abi.
Tavuk peynir galiba.
Arkadaşlar yani çökmesin diye. Arkadaşlar ben yemeğimi yiyeyim. Sizlere bir on beş yirmi dakika sonra dönüş. Arkadaşlar bir yemeğimi yiyeyim. Yemekten sonra görüşelim.